Buyurun, herkes yerine geçsin bakalım.
İyi, tamam, buyurun. Ben de şöyle oturayım abi.
Buyurun, buyurun, buyurun değerli noterim. Bu iş sizin işiniz, biz misafiriz.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Tamam, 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 tamam.
Hazırlamışız zaten. Fanusları koyarız. İlkini siz çekerseniz şeref duyarız. Sağ olun.
Malum olduğu üzere geçirmiş olduğu depremler sonrası iyileştirme faaliyetleri için devletimiz bütün imkanlarıyla seferber olmuş durumda. Bu çerçevede hayatın tekrar normale dönmesi için vatandaşlarımızın, hak sahibi vatandaşlarımızın tekrar konutlarına kavuşması için de geceli gündüzlü Sayın Bakanlarımızın nezaretinde bütün kurum ve kuruluşlar yoğun bir gayret gösteriyorlar. Kademeli olarak da işlemleri biten konutlar için hak sahibi vatandaşlarımıza Sayın Noterimiz kura çekmek suretiyle konutlarını belirliyorlar. Bugün de inşallah dört yüz seksen dokuz adet konut için kura çekimi yapılacak Sayın Noterimiz tarafından. Bunların üç yüz altmış beş tanesi kentsel alandaki konutları ihtiva ediyor. yüz yirmi dört tanesi de kırsal alandaki konutları ihtiva ediyor. Bu önemli kırsal alanı da önemsiyoruz. Çünkü bu yüz yirmi dört konut sekiz köyümüzde şu anda vatandaşlarımızca bekleniyor. Değirmenönü, İçme, Koçkale, Korucu, Kumla, Sarıkamış, Yolüstü ve Konakalması köylerimizde de inşallah vatandaşlarımız kuralarını Sayın Noterimizin elinden çekmiş olacaklar. Ayrıca bugün yine kura çekimi içerisinde daha önce kurası çekilen bir kısım vatandaşlarımızın yeni kurası çeşitli sebeplerle yeniden kurası çekiliyor. Bu vesileyle de otuz iki vatandaşımız da nihai olarak konutlarını burada belirlemiş olacaklar. Deprem sonrası iyileştirme çalışmaları kapsamında işlemlerin süratlenmesi, hızlanması için AFAD Başkanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, bizzat Sayın Bakanımızın nezaretinde çok yoğun mesai harcıyor. Hakeza Çevre Şehircilik Bakanımız, Sayın Bakanımız bizzat e, Onun da nezaretinde Çevre Şehircilik Bakanlığı da ilgili birimleri ve TOKİ vasıtasıyla çok yakından takip ediyorlar. Bize düşen de burada kanun ve mevzuat çerçevesinde diyalogla vatandaşlarımızın beklentilerini çok süratli bir şekilde karşılamak, hızlı, hızlı, hızlı hareket etmek. Bunun için bütün arkadaşlarımızla inşallah burada yoğun bir mesai harcayacağız. Vatandaşlarımızın memnuniyetini elde edebilmek için.
Biz e, kura şeylerini hazırlamıştık Sayın Valim. Şimdi sizden ilk kurayı çekmenizi istirham ederiz.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet. İlk hak sahibimiz sekiz sıra numarada kayıtlıymış. Dürüye Özçelik. Dürüye Özçelik Çatalçeşme'ymiş. Evet. sekiz sıra numarada kayıtlı Dürüye Özçelik. Ben buyursun. Sayın Valim bir de bir tane de konut istirham ederim.
Şimdi konutunu mu belirliyoruz? Evet. Ya Allah, bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Sağ olun. Ben de şöyle yapayım. Evet. üç sıra numarada kayıtlı. Çatalçeşme'den ikinci etap B tipi üçüncü kat üç numaralı birinci kat dokuz nolu iki artı birmiş.